Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, çok sağlıklısınızdır. Sizlerle birlikte yeni bir aklımdaki kişi açılımı gerçekleştireceğiz. Burada sizden ayrıldıktan sonra ya da sizinle en son görüşmesinden sonra hangi ruh halinde, sizinle ilgili düşünceleri neler, duyguları ne olmuş, bunları görmek için niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın arkadaşlarım. Enerjiniz enerjim olsun inşallah. Hazırsak başlayalım. Beni dinleyenin aklındaki kişi. En son görüşmemizden sonra nasıl bir ruh hali içindesin? Nasılsın? Söyler misin lütfen? Evet. Burada kötü cümleler de duyabiliriz arkadaşlar. Bunlara da hazırlıklıysanız dinleyin lütfen. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi diyor ki, evet sen bana sırt döndün. Ayrılık kartını uzattı zaten. Uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma veya mesafeyi koruma durumları. Şimdi burada arkadaş diyor ki evet sen bana sırtını döndükten sonra ben kendimi işe güce verdim. Bu aralar çok işim var, kendime bile ayıracak vaktim yok diyor. Fakat gel gör ki duyguları gerçekten çok yoğun. Çok yoğun olmasına rağmen arkadaşlar burada kendini bastırdığı durumlar söz konusu. Yani burada duygularını bastırıyor, arzularını, isteklerini bastırıyor. Size gelme isteğini bile bastırıyor arkadaşlar. Yani sizden sonra, yani o son görüşmenizden sonra size gerçekten tutkularıyla, arzularıyla adım atmak, eylemde bulunmak, haberleşme ihtiyacı çok çok fazla olmasına rağmen burada diyor ki tamam biliyorum sen de beni seviyorsun, ben de seni seviyorum, biz zaten seninle ruh eşiyiz, çok da iyi anlaşıyoruz fakat yani bazı durumlar söz konusuydu. Ayrıldık, bitti ya da bitirmek zorunda kaldık. Sen arkana döndün gittin ama ben diyor senin istediğin şekilde sana eylemde bulunmayacağım.
Yani siz burada belki de onun daha net gelmesini istemiş olabilirsiniz. Ya da daha net olmasını istemiş olabilirsiniz ki haklısınız. Ama aklınızdaki kişi diyor ki hayır, ben senin istediğin eylemlerde bulunmayacağım. Kendimi her şekilde bastırıyorum. Bu arkadaşlar aklınızdaki kişinin stratejisi. Yani ben eylemsiz kalacağım. Kendimi işe güce vereceğim. İşte sana olan sevgimi ya da duygularımı ya da tutkularımı unutmaya çalışacağım. Yani ben değil de belki de sen bana geleceksin bu şekilde. Yani sizden sonra gerçekten planlar yapan, kendini bastırmaya çalışan bir aklınızdaki kişi olmuş arkadaşlar. Evet. Peki. Devam edelim. Son görüşmenizden sonra sizinle ilgili neler düşünmüş? Buna bakalım. Düşüncelerinde neler olmuş? Düşüncelerinde neler olmuş? Arkadaşlar sizinle ilgili düşüncelerinde diyor ki yani bu gidiş ya da bu sessizlik benim aklımı ve kalbimi karıştırdı. Yani burada belki gerçekten zafer elde etmek istemiştir sizinle alakalı ya da siz zafer elde etmek istemişsinizdir. Yani bu ilişki senin istediğin gibi değil de benim istediğim gibi olmalı. Her iki taraf bunu söylemiş de olabilir arkadaşlar. Ve burada gurur yapılan bir mevzu söz konusu ya da hırs yapılmış bir durum söz konusu. Ve bu iki tarafa da bir şey kazandırmamış. Ve bunun sonucunda ayrılık oluşmuş ve diyor ki aklınızdaki kişi, yani sen gittin, ben gerçekten bittim. Yani aklım karıştı, kalbim karıştı, hayatım bile karıştı. Ben de kendimi işe güce verdim. Yani bazı şeylerin uyanışı içinde muhakeme yapıyor kendi içinde arkadaşlar. Yani sizin dünyanıza baktığında aslında sen bensiz de mutlusun. Yani bana ihtiyacın yok gibi duruyorsunuz arkadaşlar. Ve bu aklınızdaki kişinin gerçekten aklının karıştığını söyleyebilirim.
Sizin duruşunuz ya da sergilediğiniz tavır kişiyi muallakta bırakmış ve kendi içinde sorguladığı, kendi içine kapandığı, hatta diyor ki burada sessizlik kartıyla sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapama, ruhsal dinlenme. Yani buradaki kart da aynı şeyi söyler arkadaşlar. Yani burada hem sürecin muhakemesini yapan, hem de içine kapanan, dinlenmeye çalışan, işte kendini iyileştirmeye çalışan bir aklınızdaki kişi var. Yani gidişinizden gerçekten etkilenmiş bir insandan bahsediyoruz. Zaten en baştaki kartıyla da ne demişti? Yokluk, yani yokluk kartıdır. Hani sen gittin, ben bittim diyen bir aklınızdaki kişi var. Bu süreçte kendini dinlenmeye, yenilenmeye vermiş, sessizliğe, içine kapanmış bir durumda arkadaşlar. Yani burada dediğim gibi sizle alakalı süreçlerin muhakemesini de yapıyor. Ama şunun uyanışı içinde, evet ben onu seviyorum. Yani gerçek olan bir şey var. İki taraf da seviyor arkadaşlar. Ama gel gör ki ilişki yaşanabilmiş mi? Hayır. Sürekli bir kısır döngü içinde devam eden bir ilişki. Peki duygularında neler değişmiş son görüşmenizden sonra? Duygularında neler değişmiş, neler dönüşmüş ya da duygularında neler var? Yani duyguları, düşünceleri, enerjisi aynen devam ediyor arkadaşlar. Yani sen gittin, ben bittim. Duygularında da şu anda derinden bir kıskançlık söz konusu ve diyor ki hiçlik, belirsizlik. Yani sen gittin, ben boş ve anlamsız kaldım. Boş ve anlamsız kaldım. Yani olduramadım. Ve inanılmaz yorgun, inanılmaz yorgun. Ama şunun da bilincinde arkadaşlar, hani bazı durumları muhakeme yapıyordu ya kendi içinde. Burada diyor ki yani tamam sen arkanı döndün. Hatta dönmek zorunda kaldın. Yani burada adalet dağıtmak ya da işte hak edene hakkını vermek gibi konular söz konusu. Fakat burada diyor ki ben sana hakkını veremedim.
Hakkını verebilmiş olsaydım zaten gitmezdim, değil mi? Yani burada yani adil davranmadığı bir konu söz konusu. Ama diyor ki yani kalben, hatta enerjilerinde de arkadaşlar, her ne kadar bastırmak da istese size somut anlamda adım atmak istiyor. Bu durumları düzeltmek istiyor. Sizin artık bu ilişkiyle alakalı hiçbir şey yapmayacağınızı biliyor. Çünkü o zamanında yaptı yapacağını, çok direndi, belki çok kavga ettiniz, belki bu ilişkiyi kurtarmak adına hiç istemediğiniz halde içinizden ya da daha doğrusu arkadaşlar yani kızgınlıkla söylenen cümlelerden de bahsedebiliriz burada. Yani çok kızdığımız zaman aslında orada kişinin canını yakmaktan ziyade hani benim canım yanıyor, hani görmüyor musun, yeter artık, hani bu ilişkide kal, devam etsin çırpınışlarıdır aslında. Aklınızdaki kişi hani bunun da farkında. Yani evet, çok şeyler söylendi. Çok laflar, cümleler geçti. Belki yani birbirimizin yüzüne bakamayacağız şekilde cümleler sarf ettik ama bunun neden olduğunu, bunların neden yaşandığını biliyorum. Benim yüzümden. Çünkü ben ona hak ettiği değeri veremedim. İlgimi sunamadım ve o benden gitmek zorunda kaldı. Ve onu şu anda inanılmaz kıskanıyorum. Ve hiçim diyor ya, hiçim yani boşum. Yani kalbim boş ve anlamsız şu anda. Anlamını yitirdi. Hayat anlamımı yitirdim. Aramak istiyorum ama korkuyorum. Ya reddedilirsem? Ya bu ilişkiyi düzeltemezsem? Yani burada şunu görüyoruz arkadaşlar. Her ne kadar bir ayrılık söz konusu da olsa aklınızdaki kişinin hala bir şeyleri düzeltebileceğine inancı var. Çünkü onda bitmemiş. Belki sizde bitmiş olabilir. Ya da siz kesin ve net bir tavır koymuş olabilirsiniz. Kendinize bile duvarlar örmüş olabilirsiniz arkadaşlar ama aklınızdaki kişi tutkuları çok fazla, duyguları çok fazla ve bu ona yani adım atmasına, adım atma isteğini tetikliyor diyebilirim. Bir şeyleri düzeltebilirim ya. Hani bir umut olabilir. Ya da şunu da söylüyor olabilir arkadaşlar. Şimdi gitgelli bir ilişkiden bahsediyorsak eğer burada, ne kadar gidersek gidelim biz kopamayız. Biz ayrılamayız. Bir şekilde birleşiriz. Bunun verdiği güven de var aslında.
O biraz kafasını dinlesin, ben onu ikna ederim. Olabilir yani, böyle düşünceye sahip olabilir. Çünkü bunu defalarca yaşadıysanız, defalarca o kapılar açıldıysa ona yine açılacak zannediyor olabilir. Bunun bir özgüveni de olabilir arkadaşlar yani kişide. Ama inanılmaz kıskandığını söyleyebilirim. Sizsiz anlamsız kaldığını söyleyebilirim. Size gelmek istiyor. Hatta somut elle tutulur, gözle görülür bir eylemde bulunmak istiyor. Sizin hiçbir şey yapmayacağınızı da biliyor. İstese yapar ama artık onun da içinden gelmiyor. O da çok yoruldu bu durumlardan. Ve ben korkuyorum diyor. Aramak istiyorum ama korkularım var diyor arkadaşlar. Peki devam edelim. Şimdi bunları yaşadık, gördük, hissettik, hissetmiş. Ne durumda olduğunu gördük. Gerçekten iyi bir durumda değil. İçimiz bir rahat olsun. Benim şu anda çok rahat. Yani kişi hani keyfine bakmış değil burada, işte eğlenceye vurmuş ya da araya başka birisini almış, hayatına bakmış bir durumda değil. Siz belki biliyorsunuzdur hayatında birileri var falan diye ama bunu da hani şöyle yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Sizi unutmak adı altında yaptığı saçmalıklar. Başka hiçbir şey değil. Çünkü ne demişti en başında? Kupa kralıyım. Yani seviyorum ama sevgimi kendime bile itiraf etmiyorum. Kendimi işe güce verdim. İşte bu aralar çok çalışıyorum. İşte işim çok yoğun, kendime bile vakit ayıramıyorum şeklinde bir cümle kurmuştu. Ve burada hani eğer ki araya başkalarını aldıysa dahi dediğim gibi bu sizi unutmak adı altında yapılan bir saçmalık sadece. Kendini kandırmış. Kişi kendini kandırmış. Yani yok öyle bir şey. Vazgeçmiş değil, bitmiş değil. Hala süreçleri yargılıyor, sorguluyor. Yani unutmuş değil. Adım atmak istiyor, eylemde bulunmak istiyor. Yani aramak istiyor ama korkuyor. Yani bunları net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlarım. Şimdi beni dinleyenin aklındaki kişi. Peki ilerleyen süreçlerde bir eylemde bulunmak ister misin? Gelmek ister misin? Aramak ister misin? Bu ilişkiyi düzeltmek ister misin? Ya da buna gücün var mı? Hani yorgundun ya, buna gücün olur mu ilerleyen süreçlerde diye soralım arkadaşlarım. Evet. Gelmek ister misin?
Ya inanılmaz korkuyor ya. Yani şimdi tamam bir de gelmek ister misin? Bir kart çekelim. Evet. Şimdi burada arkadaşlar ilerleyen süreçlerde sabır çalıştıracağı, bir şeyleri zamana bırakacağı bir dönem olacak. Yani burada diyor ki çok tartıştık, çok kavga ettik. Ben iki durum arasında kaldım. Yani ayağım yere sağlam basmadı. İşte karşı tarafa yalanlar da söyledim. Yani küçük yalanlardan bir şey olmaz zannettim ama yanıldım. Aklınızdaki kişi dengeyi kurmaya çalışacak arkadaşlar. Çünkü burada bana diyor ki korku kartıyla hem kalbinde o korku çok fazla, kıskançlık da had safhada. Diyor ki bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe. Bu bir. İki, kaygılı olma, tedirginlik, kaybetme korkusu. Yani ben buradaki korkuyu arkadaşlar kaybetme korkusu olarak değerlendiriyorum. Çünkü diyor ki bana sana çok aşığım. Yani ilerleyen süreçlerde bunu kendisine itiraf edebilse zaten gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Kendisine itiraf edemiyor. Ya bu neyin hani gizemi ya da bu neyin korkusu? Neden bu kadar korkuyorsun aşktan? Ya da korkuyorsan niye yaşıyorsun? Git içinde yaşa, uzaktan sev. En azından zararın olmaz, değil mi? Aslında sizden vazgeçmiş değil, size olan duyguları bitmiş de değil. Yani ben burada aslında öfkeli bir insan göreceğim diye düşünüyordum. Aklımdan öyle geçiriyordum. Çünkü bazen ayrılıklar insanı öfkelendirebiliyor, sinirlendirebiliyor. Ama burada daha çok duygusal bir insanı gördüm. Ve bazı çatışmalar söz konusu arkadaşlar ilerleyen süreçlerde. Belki bu çatışma sizinle olacak olabilir. Yani burada dengeyi kurmaya çalışacak, sabır gösterdiği bir durum. Ve diyor ki bu durumları düzeltmek adına önce benim dengeye gelmem gerekiyor. Yani sana olan sevgimi, sana olan hasretimi bir kere benim kendime itiraf etmem gerekiyor. Çünkü kendisiyle çatışıyor.
Ama bir yanı kaybetme korkusu, kalbinde ne var sizinle alakalı kıskançlık. Demek ki sizin de çevrenizde birileri var. Bunu biliyor ya da görüyor ya da hissediyor ya da öyle düşünüyor. Sadece vesvese de olabilir yani. Sen benden kolay vazgeçebiliyorsan demek ki hayatında birileri var diyebiliyordur belki. Yani kendi içinde bunları da söylüyor olabilir. Kendini dolduruyor olabilir. Gidişinize bir sebep arıyor olabilir ama gidişinizin sebebi onun söylediği yalanlar, onun çevirdiği entrikalar. Hala ruh halinde ne vardı? Strateji kartı, yani yine arkadan iş çevirme durumları. Hak ettiğini yani verememe durumları. Yani istenilen şey aslında çok basitken bunu o kadar çok zorlaştırmış ki verebileceği şeyi, yapabileceği şeyi yapmamakta ısrar etmiş. Ama ilerleyen süreçlerde o sizi kaybetme korkusuna geldiği noktada arkadaşlar, yani dengeye gelecek. Yani sizi kaybetmemek adına yani bir şeyler yapacak ama burada yapacağı şu, bu falan demeyeceğim. Çünkü kalbinde, düşüncelerinde, enerjisinde ne vardı? Size gelme isteği vardı. Ya belki şundan da korkuyor olabilir. Hani aramak istiyorum, korkularım var, korkuyorum diyor ya. Belki arasa siz diyeceksiniz ki artık benim hayatımda başka birisi var. Kusura bakma, sana bütün kapılar, bütün yollar kapandı demenizden korkuyor da olabilir arkadaşlar. Bunu duymak belki ölümden daha acı onun için olabilir. Çünkü karşı tarafın sevmediğini görmüyorum. Karşı taraf seviyor ve sizin de sevdiğinizi düşünüyor. Ben sana aşığım, seni kaybetmekten korkuyorum. Seni kıskanıyorum. Sabır çalıştırıyorum. Yani çalıştıracak arkadaşlar, sabır çalıştıracak. Ama burada iki durumu bir arada idare etme mevzusu yine çıktı. Burada ilişkinize göre alın lütfen. Bu ilerleyen süreçlerde de bu durum olacak. Yani yine ne yerden ne serden geçerim durumları söz konusu. Buradaki dengeyi kurmaya çalışacak arkadaşlar. Gerçekten dengesi tamamen bozuk. Sizinle ilgili dediğim gibi durumları biraz zamana bırakacak, sabır çalıştıracak. Ama son noktada, kaybettiğine inandığı noktada arkadaşlar bir eylemde bulunacak. Ve belki şu cümleyi söyleyebilir ya. Sana aşığım, seni çok seviyorum ya da seviyorum ya da sensiz olamıyorum gibi gibi cümleler duyabilirsiniz arkadaşlar. Ne zaman? Kaybettiğine inandığı noktada.
Şu anda demişti ya işte aramayacağım, gelmemi istiyor biliyorum, ben de gitmek istiyorum ama aramayacağım, gitmeyeceğim. Kendime işte duvar ördüm şu anda. O da diyor elinden bir şey gelse de yapmaz, biliyorum artık. Bu benim stratejim. Hani onun bana gelmesini sağlayacağım. Kendince böyle bir sabır çalıştıracak, dengesini bulmaya çalışacak, kendiyle çatışacak. Ama geldiği son nokta şu. Seni kaybetmek istemiyorum. Seni kaybetmekten çok korkuyorum. Çünkü ben sana aşığım. Bitti. Nokta. Bence çok güzel çıktı. Umarım da herkes için bu şekilde tezahür eder arkadaşlarım. Enerjiler bugün bu yöndeydi. Bütünün en yüksek hayrına olmasını diliyorum. Bütün açılımlarım zamansız zamana niyetlidir arkadaşlar. Ne zaman denk gelirseniz o zaman seyredebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.